İtme ve momentum sorusuyla devam edelim. Havada hareketsiz duran helikopterden bir bomba serbest bırakılıyor. Bomba bir süre sonra iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Parçadan birisi şekilde gösterildiği gibi V hızıyla fırladığına göre diğer parça hangi yönde fırlar? Parçanın birisi bu tarafa doğru gitmiş. Diğer parça hangi yöne gider? Ve bir süre sonra bir patlama olduğunu da altını çizmiş. Biz bunu önce ve sonra olmak üzere iki kısma ayırmış olalım. Önce ve sonra olarak şöyle iki kısımda ele alacağım. Önce ve sonra şeklinde. Şimdi bomba patlamadan önce bir hıza sahip. Yani bombanın bir hızı var. Buna V üssü hızı diyeyim ben. Patladıktan sonraki parçanın da bir V hızı var. Diyorum ki P önce P sonraya eşitti. Önceki parçanın momentumuna ben şöyle P1 diyeyim arkadaşlar. P1 momentumu var. Şu parçanın momentumuna ben P2 diyeyim. O da P2 oldu. Artı bir de üçüncü parça olacak. O da P3 olacak. Bunlar vektörel. Önce P1 momentumum vardı M çarpı V'den dolayı. Sonra P2 momentumum oldu. Şimdi ben P3 momentumunu arıyorum. O zaman P3'ü yalnız bırakalım. Yani P2'yi de karşıya atayım. P1 eksi P2 eşittir P3 olacak. Şu noktada işlem yapayım arkadaşlar. Diyor ki P1'i aynen al. P1'i aynen aldım. P2'yi ters çevirip ekle. P2'yi ters çevirip ekliyorum. Eksi P2. Bunların toplamı bana, yani vektörel toplamı P3'ü verecek. Yani cevabım çıkmış oldu. Şu iki vektörün toplamı tabii ki iki yönde iki gibi olabilir. Yani ikisinin arasında olabilir. Başka bir ihtimal yok. Yani P3 vektörümüz de bu şekildeymiş. 2 gibi gider diyoruz. En sade böyle çözülür herhalde. Bileşenlerine falan ayrılarak da çözülebilir. Değer verilerek de çözülebilir. Ama bence en sade çözüm bu şekilde olur. Farklı bir beyin fırtınası da yapmış olayım. Diyorum ki burada hız 0 olsaydı, yani P 0 olsaydı, o zaman önceki momentum 0, sonraki momentum da 0 olmalıydı. Yani şu momentuma tam ters yönde bir patlama gerçekleşmesi gerekirdi. Eksi P şeklinde. P 0. Bunların toplamı da 0 olsun ki momentum korunumunu sağlamış olalım. Yani ilk anda 0 olsaydı 3 gibi giderdi diyeceğiz. Bu en çok yanlış verilen cevap olduğu için buraya değinmek istiyorum arkadaşlar. Eğer ilk hızımız olmasaydı bu şekilde giderdi. İlk hız olduğuna göre o zaman 3 gibi gidemez diyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım. Bir denge tork sorumuz var. Ağırlığı 30 Newton olan türdeş kalas şekildeki gibi dengededir. Buna göre duvarın ve yerin tepki kuvvetleri kaç Newton'dur? Burada temel prensiplerimizi bu soru üzerine görelim diye birim kareli olarak verdim. Açı falan gibi ayrıntılı işleme dalmadan buradaki net mantığı görelim.
Yer sürtünmeli, duvar sürtünmesizdir. Bu soruların standart bilgisi zaten bu. Ağırlığımız 30 Newton. Buradan şöyle aşağı doğru bir 30 Newton'umuz var. Demiş ki yerin tepki kuvveti kaç Newton'dur? Gençler şuradaki tepki kuvveti ne tarafa? Şu tarafa. Buna N duvar diyorum. Duvarın tepki kuvveti. Yerin tepki kuvveti de şu şekilde. N yer. Bir de sürtünme kuvveti olması gerekiyor. Bu tarafa doğru Fs olması gerekiyor. Burada şu ayrımı çok güzel yapmamız lazım. Sağ kuvvetler sol kuvvete eşittir. Yani N duvar FS'ye eşit. Bunlar bu şekilde yorum sorusu olarak da çıkıyor. Büyüklük olarak birbirlerine eşit. N yer ise gençler ağırlığa eşittir. Yani yukarı kuvvet aşağı kuvvete eşit. Başka zaten yukarı aşağı kuvvet olmadığı için NY ağırlığa eşit olacaktır. O da 30 Newton'dur. Burada N yer için herhangi bir işlem yapmadan şu yorumu yapmak çok kıymetli, çok önemli. Sorunun bir öncülünü yapmış olduk. Şimdi ikinci öncüle gelelim. Şuraya göre tork alalım arkadaşlar. Çünkü burada iki kuvvet var. İki kuvveti yok edip tork hesabı yapayım. Ağırlığın torku 30 çarpı dik uzaklığı, yani şurası 2 birim. 30 çarpı 2 birim eşittir. Duvarın tepki kuvveti çarpı dik uzaklık. Dik uzaklığı da şurası olacak. Yani 3 birim. N duvar çarpı 3. İşte buradaki temel felsefemiz bu. Aşağı torklar yukarı torka eşittir gibi zıt yönlü iki torku birbirine eşitledim. Cevabı da bulmuş oldum. Buradan N duvar 20 Newton çıkacaktır. Evet, manyetizma ile alakalı bir örnek koyduk. Elektrik alan içindeki K noktasından artı Q ve eksi Q yükleri ayrı ayrı serbest bırakılıyor. Yükler elektrik alandan çıktıktan sonra manyetik alan içine girdiklerine göre yüklerin izledikleri yörünge hangileri olabilir? Tabi buranın yatay düzlem ya da yer çekiminin ihmal edildiğini soruda belirtmemiz lazımdı. Ben onu yazmayı unutmuşum. Yatay düzlem diye bir not yazayım. K noktasından artı Q yükünü serbest bırakayım. Artı Q yüküne elektrik alan yönünde bir elektriksel kuvvet etki edecek. O zaman bu elektriksel kuvvetin etkisiyle artı Q yükü bu tarafa gelecek. Yani artı Q ya 3 ya da 4 gibi gidecek. Yani 2 gibi gidemez. A şıkkını elemiş oldum. 3 ya da 4 gibi gidecek. Peki artı Q yükü buraya geldiğinde bu tarafa doğru bir hız var. Dışa doğru manyetik alan var. Buna sağ el kuralı uygulayalım. Artı Q'ya sağ el kuralı uyguluyorum. B yani 4 parmağım dışa doğru, baş parmağım hızı gösterdiğinde avuç içi şu tarafa doğru oluyor. Yani kuvvet bu tarafa doğru etki ediyor. O zaman bu parçacık 4 gibi gidecektir diyoruz. Evet, 4'ü işaretleyelim. Eğer parçacık eksi Q olsaydı, eksi Q yüklü parçacığa bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki ediyor.
Elektriksel kuvvetin etkisiyle parçacık buraya geldi. Burada bir V hızına sahip. Eksi Q'ya hangi yönde manyetik kuvvet etki eder? 4 parmağım B'yi gösterdi. Yani sayfadan içeriye doğru. Baş parmağım hızı gösterdiğinde elimin tersi eksi Q'ya etki eden manyetik kuvvetti. Yani manyetik kuvvet bu tarafa doğru olacaktır. Manyetik kuvvet ve hızın etkisinde parçacık 1 gibi gidecektir. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Bu soruyu da 2022 AYT sorusundan esinlenerek hazırlamıştım. Bir kısmı su dolu olan kova ile P cismi bir ip ile birbirine bağlanarak şekildeki gibi bir düzenek oluşturulmuştur. Sadece P cismi ile yatay düzlem arasında sürtünme vardır ve düzenek dengededir. Düzeneği harekete geçirebilmek için musluktan kovaya damla damla su doldurulmaktadır. Kova harekete başladığı anda musluk hemen kapatılıyor. Düzenek dengedeyken ipte oluşan gerilme kuvvetinin maksimum değeri T1, hareket halindeyken ipte oluşan gerilme T2'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? T1 ve T2 ip gerilmeleri arasındaki büyüklük kıyaslaması soruluyor. Ve P cisminin sabit hızla mı yoksa sabit ivmeyle mi hareket edip etmediği soruluyor. P cismine etkilen bir sürtünme kuvveti var. Ve ilk etapta statik sürtünme kuvveti iken düzenek harekete başlayınca bu statik sürtünme kuvveti gidiyor. Kinetik sürtünme kuvveti olarak ortaya çıkıyor. Buradaki karşılaştırma yapmamız gereken kısım statikten kinetiğe geçerken sürtünmede ne gibi değişiklikler olur? Bunun grafiğini bir inceleyelim. Sürtünme kuvveti kuvvet grafiği var. Cisme bir kuvvet etki ettiğinde her zaman karşılığında bir statik sürtünme kuvveti karşılaşacak ve eşit büyüklükte bir statik sürtünme kuvvetiyle karşılaşacak. Kuvvet arttıkça sürtünme kuvveti artıyor, kuvvet artıyor, sürtünme kuvveti artıyor, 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 artıyor ve belli bir noktadan sonra maksimum değere ulaşıyor sürtünme kuvveti ve artık cisim harekete başlayacağı anda bir anda sürtünme kuvveti azalarak sabit bir değere ulaşıyor. Sabit ve kinetik sürtünme kuvveti olarak sabit bir değerde kalmış oluyor. Özetleyecek olursak statik yani durgun haldeyken etki eden sürtünme kuvveti değişkendir ve maksimum değeri kinetik sürtünme kuvvetinden daha büyüktür. Hareket halindeki sürtünme kuvvetinden daha büyük değere ulaşabilir statik sürtünme kuvveti. Dediğim gibi burası ince bir nokta ve ayrıntı bir nokta ve müfredatta olan bir nokta burası. Bununla ilgili daha önce simülasyon ve deney dersi yapmıştım. Dersin o kısmını birlikte bir izlemiş olalım. Sonra soruya öyle dönelim. Konuşmak gerekirse ders anlatırken bir hayli emek etmişim. Şimdi aynı emeğe, enerji kendimde göremedim. Daha doğrusu aynı hazırlığı yapmak çok zor. Hazır olanı bir izlemiş olalım gençler.
F statik
Maksimum değeri kinetik sürtünmeden daha büyüktür. Ve kinetik sürtünme arkadaşlar FSKN'di. Her zaman sabit bir değere sahip arkadaşlar. Kuvvet ne olursa olsun, hız ne olursa olsun sürtünme her zaman sabit K çarpı N değerine. Bunun için bir simülasyon hazırlamış oldum. Kuvvet etki ediyor. Sürtünme kuvveti artıyor ve sonra sabit kalıyor. Bir kere daha izleyelim arkadaşlar. Şimdi bunu adım adım izleyelim arkadaşlar. Kuvvet arttıkça sürtünme kuvveti de artıyor. Karşılıklı. Eşit miktarda artıyor arkadaşlar. Ve grafiğimiz de artmış oluyor. Ve sonra belli bir değere geliyor. Sonra cisim harekete geçiyor. Statik sürtünme kuvveti azalıp sabit bir değerde kalıyor. Kinetik olarak sabit bir değerde kalıyor. Şimdi şurada kuvvetin değişmesiyle statik sürtünmenin de değiştiğini görelim arkadaşlar. Kuvveti artırırsam statik artıyor. Kuvveti azaltırsam statik azalmış oluyor arkadaşlar. Kuvvet kadar ortaya çıkar statik sürtünme kuvveti. Grafikteki mavi kuvvet cismi etki eden kuvvet. Kırmızı olan ise arkadaşlar statik sürtünme kuvvetidir. Mavi kuvvetin artmasıyla kırmızı kuvvetle birlikte artıyor. Grafikte temsil olarak öyle göstermiş olduk. Yani mavi kısım artarken kırmızı kısım da onunla orantılı artıyor. Yani statik sürtünme kuvveti. İnceliyoruz arkadaşlar. Kuvvet arttıkça statik sürtünme kuvveti de artıyor. Nereye kadar? Maksimum değere kadar. Sonra biraz azalıp tekrar dengede kaldı arkadaşlar. İşte bu grafikten anlamamız gereken kısım bu sevgili arkadaşlar. Bakın bir kere daha inceleyelim. Şuradaki kırmızı bölgenin artıp sonra belli bir değere geldiğini görelim arkadaşlar. Bakın artıyor, artıyor. Maksimum oldu. Sonra küçülüp kinetik sürtünme kuvvetine geldi ve sabit kaldı arkadaşlar. Bu olay deneysel olarak da öyle mi arkadaşlar? Onu inceleyelim. Şimdi bir zeminimiz var. Tahta bloğumuz var. Dinamometre ile tahta bloğu çekeceğiz. Dinamometrenin değeri artmış olacak arkadaşlar. Şu an ufak bir kuvvet uyguluyoruz. Statik sürtünme kuvveti var. Blok üzerinde harekete geçemiyor. Hareketi başlatıyoruz. Şimdi bunu ağır çekimde izleyelim arkadaşlar. Ve çektik. Bakın statik değerin maksimum hali. Ve şu an kinetik değeri görüyorsunuz. Statiğin maksimum değerinin kinetiğin değerinden daha büyük olduğunu görmüş olalım arkadaşlar. Burada bunu göstermek istedik. Grafikteki çıkıntı kısmı var ya arkadaşlar. Bakın şu an 1.1 statik sürtünme kuvveti varken 0.8 kinetik sürtünme kuvveti oldu. Dikkat edin. Bakın 1.1 iken harekete başlayınca sürtünme kuvveti bir anda azaldı ve sabit bir değerde kaldı.
Evet, şu an statik sürtünme kuvveti etki ediyor cisme. 0,5 Newton gibi. Cisim harekete geçemiyor arkadaşlar. Şimdi kuvveti artıracağız. Bu grafikteki o tepe noktayı izah etmek için bunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Tam harekete geçtiği an 1.1'di. Harekete geçince arkadaşlar 0.8'e sabit bir değerde kaldı. Diyoruz ki kinetik sürtünme kuvveti sabittir. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri kinetik sürtünmesinden daha büyüktür kısmında deneysel olarak göstermiş olalım. ÖSYM bununla alakalı arkadaşlar şöyle klasikleşmiş bir musluktan damla damla su dolarken yani P cismi ancak dengede kalıyor diyelim. Yani şurada F sürtünmenin maksimum değeri olsun ve bir damla daha koyunca bu maksimum değer yeniliyor, cisim harekete başlıyor. Burada bu vurgulamak istediğimiz kısım bu. Grafikteki tepe noktasına değinmek istiyoruz. Sürtünmenin maksimum değeri 10 Newton olsun. Kovadaki su da 9.9 Newton olsun. Bir damla daha konuldu. 10 Newton oldu. Hala hareket yok. Bir damla daha konuldu. 10.1 Newton oldu. Artık hareket başlayacaktır. Kovanın ağırlığı sürtünmenin maksimum değerini yenerek bu tarafa doğru bir hareket başladı. Ve hareket başlayınca maksimum sürtünme kuvveti azalıyor. Bir anda F kinetik haline geliyor. F kinetik de 8 Newton olsun. Ve artık sabit bir 8 Newton'luk sürtünme kuvveti etki ediyor. P cismi direndi, direndi, direndi. P cismine etki eden sürtünme kuvveti direndi. En son kova hareketi başlayınca bir anda sürtünme kuvveti azalarak kinetik haline geldi ve sabit bir değere geldi. Ve kova harekete başladı. Kovanın ağırlığı 10.1 Newton, ona 10 Newton diyelim. Sürtünme kuvveti 8 Newton oldu ve ortada net bir kuvvet var artık. F net eşittir M çarpı A idi. Net bir kuvvetimiz var. Kütlemiz belli. Cisim ivmeli bir hareket yapmaya başlamış oldu. Yani üçüncü öncül doğru oldu. Sabit ivmeli hareket eder. Sabit hızla hareket eder. Yanlış oldu. Peki T1, T2 için ne söyleyebiliriz? Kova harekete başlamadan önce P cismine statik sürtünme kuvveti etki ettiği için ipte büyük bir gerilme kuvveti vardı. Yani T1 burada F statiğe eşitti. F statiğin maksimum değerine eşitti. Hareketten az önce, yani harekete başlamadan önce statiğin maksimum değerine eşitti. Harekete başlayınca statiğin değeri 10'dan 8'e indi. Yani sürtünme 8'e indi. İp gerilmesinde azalma meydana geldi. Hatta toparlayacak olursak F sürtünmenin maksimum değeri vardı. 10 Newton'du. Ve ip yaklaşık 10 Newton kadar geriliyordu.
Ve bir anda harekete geçince F sürtünme maksimum gitti. Yerine 8 Newton'luk kinetik sürtünme kuvveti kaldı. Sürtünme kuvveti 10'dan 8'e indiği için ip gerilmesine de bir azalma meydana gelecektir. Dolayısıyla düzenek dengedeyken hareket halindeki değerden daha büyük olacaktır. Cevabımız 1 ve 3 oldu. Dalga mekaniği ile ilgili. Karanlık bir ortamda kırmızı ve yeşil ışık kaynakları kullanılarak çift yarıkta girişim deneyi yapılmak isteniyor. Şekildeki gibi kırmızı sonra yeşil ışık kaynakları yerleştirilerek deney yapılıyor. Buna göre perde üzerinde oluşan desende merkezi aydınlık saçak yani A0 etrafındaki desen aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Perde beyazdır. İki ışık kaynağımız var, kırmızı ve yeşil. Perde üzerindeki renklendirme nasıl olur diye sormuş. A0 civarındaki renklendirme. İlk üçünü sormuş bize. Burada saçak genişliği formülünü hatırlayalım. Delta X saçak genişliği olarak lambda çarpı L bölü D çarpı N'di. L şurasıydı, şu mesafe. D mesafesi burası. N ortamın kırıcılık indisiydi. Lambda ise şu lambda 1, lambda 2, iki tane lambdamız var. Burada her iki ışık kaynağı için L'ler aynı, D'ler aynı, N'ler aynı. O zaman delta X lambda ile orantılıdır. Saçak genişliği için lambdaya bakacağız. Peki hangi ışığın dalga boyu daha büyüktü gençler? Şöyle kutu sayamam diye sıralamamız vardı. Mor en küçük dalga boyuna eşitti. Kırmızı ise en büyük dalga boyuna eşitti. Enerji olarak da tam tersi. Morun enerjisi en büyük, kırmızının enerjisi en küçüktü. Ya da kırıcılık olarak da bunu yazmıştık. Burada kırıcılıkla alakalı bir durum olmadığı için oraya girmiyorum. Yani kırmızının dalga boyu en büyük gençler. Şimdi bu iki ışığı ayrı ayrı bir hesap edelim. Kırmızı ışık kaynağı için şu kısmı yazacağım gençler. Yeşil ışık kaynağı için de şu kısmı yazayım. Şöyle ters verdim ki karşılaştırma yapabileyim. Yani perdeleri yan yana aldım. Orada bir karşılaştırma yapacağım şimdi ben. Kırmızının dalga boyu daha büyük dedik. O zaman şu perdede şu kısımları şöyle çizeyim ben. Şuralar karanlık saçak olsun. Şöyle belirteyim bir. Yeşilin saçakları daha küçük olacaktı. Onu da şöyle belirteyim. Şuralar yeşil. Şurası ise kırmızı oldu gençler. Şöyle devam ediyor artık diğer taraflar. Az önce dediğim gibi delta x lambda ile doğru orantılı. Delta x'ler neresi? Şu iki karanlık saçak arası mesafe.
Delta x1, delta x2. Yani bunu çizmeye çalıştım. Şurayı tekrar temizleyeyim ben. Şimdi bu iki perdeyi üste koyacak olursak sevgili arkadaşlar. Bakın ben şu orta kısmına birleştirmiş olayım bunları. Tam şu kısmı gördünüz mü? Kırmızıyla yeşil tam şurada toplanmış olacaklar. Kırmızıyla yeşil hangi rengi oluştururdu? Kırmızı artı yeşil sarı rengi oluştururdu. Yani şu merkez sarı olacak arkadaşlar. Hem yeşilin hem de kırmızının aynı anda denk geldiği yerler. Sonra şu kısım geliyor bakın, siyahla kırmızı olan. Siyah artı kırmızı kırmızı olur. Tabi siyah derken burası siyah boya değil. Karanlıkla kırmızı denk gelmiş oldu. Alt tarafta simetrik yine kırmızı denk geldi. Bizden istenen bu kısımdı. Burayı görmüş oldum. Sonrasını bilemeyiz. Sonrasında siyah mı gelecek, yeşil mi gelecek, mavi mi gelecek? Burada tam göremeyebiliriz ama şu kısmı görmüş oluruz. Gerçek ölçülerle biraz sonra orayı açmış olacağım gençler. Kırmızı ve yeşil denk gelirse nasıl devam eder kısmında ekstra olarak göstermiş olayım ben. Soruya dönecek olursam merkez kısım aydınlık olacaktı. Aydınlık zaten hem kırmızıdan hem yeşilden geldiği için sarı olacağı kesindi zaten. Şunları burada görebiliriz. Bir sonrasında da kırmızının dalga boyu daha büyük olduğu için sonra kırmızı devam etti. Doğru cevap A şıkkı olacaktı. Evet, gerçek ölçülere yapılan deneyi size göstermiş olayım gençler. Şurası sarı oldu bakın. Şu kısım sarıymış. Sonra kırmızı geliyor. Sonra karanlık kısım geliyor üst üste. Sonra yeşil geliyor. Gerçek ölçüler bu şekilde. 13. soru olarak transformatörler, alternatif akım ve transformatör sorusu 2022 AYT sorularından esinlenerek hazırlamış oldum bunu. Elektrikli bir ev aleti 110 volt değişken gerilim uygulandığında çalışmaktadır. Bu ev aleti etkin gerilim değeri 220 volt olan bir prize transformatörle bağlanıp çalıştırılmak isteniyor. Buna göre 1, 2, 3 ve 4 kabloları transformatöre aşağıdakilerden hangisi gibi bağlanırsa elektrikli ev aleti doğru çalışabilir. N transformatörün sarım sayısıdır. Evet, prize transformatörü bağlayacağım. Elektrikli ev aletini bağlayarak çalıştırmak istiyorum. Ve 220 voltluk gerilim var. Yani priz 220 volt üretiyor. Fakat ev aleti 110 voltla çalışıyor. Şıklara bakıyorum hangisi gibi olabilir diye bize seçenekleri sunmuş. 220 voltu 110 volta indirecek bir transformatöre ihtiyacım var. Yani bu transformatör alçaltıcı transformatör olması gerekiyor. Alçaltıcı transformatörü prize nasıl bağlayabiliriz diye bakıyorum. Transformatörün değiştirme oranı 2 olması gerekiyor. 220'yi 110'a düşürmesi gerekiyor. Bunu şöyle hatırlayalım. Formülünü şöyle yazmış olayım. N1 bölü N2 V1 bölü V2 olacaktır. Yani N ile V doğru orantılıdır. Gerilimin düştüğü yerdeki sarım sayısı da düşük olması gerekiyor diye bir mantık yürütüyorum. Şıklara geliyorum gençler. Prizden 220 volt girdi. Burada N sarımı var. Karşı tarafta 2N sarımı var. O zaman bu 440 volta çıkarttı. Halbuki elektrikli ev aleti 110 voltta çalışması gerekiyordu. Yani cihazı patlattık arkadaşlar. Bu olmaz. B şıkkına bakıyorum. 220 volt giriyor. N'den 4N'e yani 880 volta çıkarttı. Bu da olmadı. Cihazı patlattık. C şıkkına bakıyorum. 220 volt girdi. 4N'den 2N'e. Evet bakın sarım sayısı yarıya indi. O zaman gerilim de yarıya inecektir. Yani 110 volt olacaktır. Evet, C şıkkı oldu arkadaşlar. Bu alçaltıcı transformatördür. 4N'den 2N'e indirdiği için doğru cevap C şıkkıdır diyoruz. Diğerlerine de bir göz atalım. 220 volt girdi. 3N'den 2N'e indiriyor. 2 kat değiştirmediği için bu da olmaz diyoruz. E şıkkına baktık. E şıkkı zaten bir katliam gençler. Sapır saçma bağlanmış. Hatta bunu da çözmüş olalım. Burada böyle bağlanırsa ne olur? 220 volt giriyor. Sarımlardan direkt elektrik geçtiği için yani buraya direkt yine 220 volt geliyor. Burada sarım sarılmasının bir kıymeti yok. Burada elektrik doğrudan kabloyla iletiliyor. Ama diğerlerinde elektrik kablosuz manyetizma aracıyla iletildiği için gerilimi artırıp azaltabiliyorum. Sonuç doğru cevap C şıkkı olacaktır. Gelelim 14. ve son soruya. Bir sığaç sorusu. Şekildeki gibi birbirine paralel R yarıçaplı ve aralarındaki uzaklık 2R kadar olan levhalardan oluşmuş kondansatörün, sığacın levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısı E0'dır. Buna göre kondansatörün, aslında bu kavramı kullanmıyoruz, sığaç kavramını kullanıyoruz. Buna göre sığacın sığasını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Sığaç formülümüz C eşittir E0 A bölü D'ydi arkadaşlar. D mesafesi 2R olarak verilmiş. Alan ise alan dairenin alanı olacağı için pi r kareden pi r kare olacaktır. O zaman C eşittir E0 pi r kare bölü R olacağından dolayı, pardon şurası 2R olacaktı. 2R olacağından dolayı R ile R kare gider. Cevap E0 pi r bölü 2 olur. Yani cevabımız D şıkkı olur. Evet, 14 soruyu da burada tamamlamış olduk. Umarım faydalı bir tekrar olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.